Dünyaya hiç uzaydan bakmayı düşündünüz mü? Apollo çağının son günlerinde astronotlar insanlık tarihinin en etkileyici fotoğraflarından birini çekti. 7 Aralık 1972'de Apollo 17 mürettebatı Ay'a doğru yol alırken harika bir görüntü yakaladı. Dünyadan yaklaşık 29.000 kilometre uzaktayken komuta modülündeki astronotlar Gene Gargan, Ron Evans, Jack Schmitt dünyayı tüm ihtişamı ile izleme imkanı buldu. Görev boyunca yapacakları her şey adım adım, dakika dakika belirlenmiş olmasına rağmen mürettebattan biri işine biraz ara verip bu muhteşem fotoğrafı çekti. Fotoğrafı kimin çektiği hala bilinmiyor. Görev sonrası yapılan açıklama bu fotoğrafa herhangi bir atıfta bulunulmadı. 3 astronot da fotoğrafı kendilerinin çektiğini söyledi. NASA kuralları gereği fotoğrafın sahibi tüm Apollo 17 ekibi oldu. Fotoğrafın önemi ekip aydan dönüp fotoğraflar işlendikten sonra anlaşıldı. Şimdiye kadar dünyanın tamamının yer aldığı ilk kareydi. Bu etkileyici fotoğraf dünyadaki tüm gazetelerin manşetlerine çıktı. İnsanlık ilk defa üzerinde yaşadığı gezegenin tamamını görüyordu. Sonsuz siyah, ilk boşlukta süzülen kırılgan, rengarenk bir mavi bilye. Çoğu insan için bu fotoğraf dünyaya karşı sorumluluklarımızı hatırlattığı için önemli. Yayınlanması 1970'lerdeki çevreci hareketin yükselişi ile aynı döneme rastladı. Bu fotoğraf hemen Dünya Günü'nün sembolü olarak kabul edildi. Yayınlanmasından yaklaşık 50 yıl sonra mavi bilye hala NASA'nın en çok talep gören fotoğrafları arasında yer alıyor. Apollo 17 mürettebatı bu fotoğrafı çekerken böyle bir etkisi olduğunu düşünmüyordu herhalde. Evet dostlar, şu an gördüğünüz dünyanın uzaydan çekilmiş fotoğrafı gördüğünüz üzere. Bence cidden çok güzel yapmışlar. Çok güzel de çekmişler. Uzaydan dünyayı görmek gayet güzel. Tam anlamıyla kendinizi çimdiklememiz gerekiyor. Pencereden bakıp cennetteki en güzel yıldızı görüyorsunuz. En güzeli. Çünkü orası evimiz, ailemiz, aşkımız ve hayatımız.